Volkswagen grubu son dönemde devasa bir hal aldı. Birçok markaya sahip olan bu grubun en büyük avantajlarından bir tanesi standart bir platformu alıp değişik marka, model hatta segmentlerde sunabilmesi. Maliyet düşürmesini sağlayan bu durum en çok da düşük ücretli otomobiller satan markaları etkiliyor. Bu markalardan birisi olan Skoda'nın Octavia modeli ilk olarak Volkswagen Golf temellerinde 1996 yılında karşımıza çıktı. Yine aynı aracın temellerini kullanarak 2005 yılında ikinci nesil modelleri tanıtılan Octavia, 2012 yılında yeni nesline, üçüncü nesline kavuştu. 2017 yılında bu nesilde makyajlanan otomobil şu anki testimizin konuğu. Aslına bakarsak makyajla birlikte değişen çok şey yok. Bununla birlikte Octavia ilk bakışta bambaşka bir otomobilmiş gibi görünüyor. Bunun en büyük nedeni ise ön bölümde yer alan 4 parçalı led farlar. Ön panjur ve tamponda da ufak tefek değişiklikler sunan aracın liftback bagaj görünümü korunmuş. LED stoplar ve yeni tasarım 16 inç çaplı jantlar da güncelleme işleminden payını almış. Bu arada jantların bu otomobile biraz küçük durduğunu söylemem gerekiyor. Bildiğiniz gibi Skoda modelleri genel olarak büyük bagaj hacimleriyle dillere destan olmuş durumda. Octavia'da da durum pek farklı değil. Hemen anlatmaya başlayalım. Anlatacak çok şey var. Gördüğünüz gibi aracımız bir liftback. Dolayısıyla bagaj içerisine giriş ve çıkış çok kolay. Bunun haricinde şapkalığımız var. Kocaman bir şapkalık ve şapkalığın altında da bir file var. Bagaja geçtiğimizde 568 litre hacim sunduğunu görüyoruz. Ayrıca bu hacim asimetrik olarak yatırılabilen arka koltuk sırtlıkları sayesinde 1530 litreye kadar genişletilebiliyor. Ayrıca ince uzun yükleriniz varsa şayet koltuk sırtlığında küçük bir kapak da mevcut. Davlumbazların arkasında küçük gözler var. Bunlar çok kullanışlı. Bu küçük gözlerin üstünde katlanabilir kancalar bulunuyor. Bagaj kenarlarında katlanamayan kancalar ve zeminde yine sabit kanca karşılıkları var. Ayrıca bu otomobilimizin bagajının altında tam boy bir stepne mevcut. Buna rağmen bu kadar bagaj hacmi sunabiliyor. Akıllı çözümlere gelecek olursak eşya sabitlemenize yarayan küçük parçalar var. Bunlar çok çok iyi düşünülmüş gerçekten de. 12 volt soket ve bagaj zemini koruma plastiği de gayet güzel donanımlar.
Saklama bölümleri konusunda da başarılı sayılabilecek Octavia'da kullanılan büyük kapı içi ceplerin içleri halı kaplı olduğundan bu bölümler doluyken içlerinden tıkırtı gelmiyor. Torpido, ses sisteminin disk ünitesine sahip olsa da yeterince geniş ve soğutulabiliyor. Sürücünün sol dizinin önündeki büyük cep ve tavanda yer alan gözlük kabı da pratik. İleri geri kaydırılıp açısı ayarlanabilen ön kol dayanağının altında çok büyük olmayan bir depolama bölümü sunulurken bunun önünde bir çift bardaklık, bir de kayar kapaklı göz yer alıyor. Araçla birlikte sunulan şemsiyenin ön yolcu koltuğu altında yeri olması ve depo kapağında bulunan buz kazıyıcı güzel düşünülmüş detaylar. Ön koltuk sırtlıklarında da cepler sunan Octavia'nın bu bölümde barındırdığı bardaklıklar katlanabilir kol dayanağına entegre edilmiş. Hem de nasıl? Ön bölümde bel desteği dahil birçok ayar sunan koltuklarında kolayca rahat ettiğim Octavia'nın açık renkli plastikleri etrafı daha da ferah göstermiş. Direksiyon simidinde de yükseklik ve derinlik ayarı bulunması olumlu ve 1.77 boyumla buraya sığmak sorun değil. Asıl genişlikse arka bölümde. Bu bölümde de başarılı baş mesafesi sunan Octavia'nın arka koltuk yolcuları için sunduğu diz mesafesi ise bir üst sınıfı aratmıyor. Bu bölümde katlanabilir kol dayanağı, havalandırma kanalları ve arka cam perdesi sunulması da güzel düşünülmüş detaylar. Octavia'nın iç mekanı çift renkli. Bu çift rengin avantajı nedir? İç mekanı olduğundan daha da geniş, daha da ferah göstermesi. Zaten burada kullanılan kumanda panellerinin çoğu diğer Volkswagen modellerinden de tanıdık. Bu nedenle yabancılık çekmeyeceksiniz içeride. Kaliteye gelince üst bölümde ve orta bölümlerde yumuşak plastik kullanılan Octavia'nın alt bölümlerinde biraz daha sertleştirilmiş plastik var. Bu arada ön kapıların üst bölümlerinde kullanılan sert plastik aslında çok da sert değil. Böyle hafif yumuşakmış gibi geliyor ele. Premium şeylere dikkat çekecek olursak 1. Kromajlar, 2. Alüminyum görünümlü süslemeler, 3. Tam olarak 10 tane farklı renkte ayarlanabilen ambiyans ışıklandırması var aracın içinde. Skoda'nın akıllı çözümler olarak adlandırdığı şeylere gelecek olursak, birincisi A sütununda şeffaf bir kartlık bulunuyor. İkincisi ön yolcu koltuğunun altında küçük bir şemsiyelik var. Octavia'nın en üst paketi olan Style'da full LED farlar, LED stoplar, 16 inç çaplı jantlar, ışık ve yağmur sensörleri, viraj aydınlatması, 8 inç ekranlı bilgi eğlence sistemi, Apple CarPlay, Android Auto ve MirrorLink desteği, renkli yol bilgisayarı, çift bölgeli otomatik klima, hız sabitleme sistemi, bel desteği ayarlanabilen ön koltuklar, arka park sensörleri, start stop, arka cam perdesi ve 10 renkli ambiyans aydınlatması standart olarak sunuluyor.
Volkswagen grubunun yeni nesil bilgi eğlence sisteminin yüksek çözünürlüklü ekranı çok daha net bir görüntü veriyor. Cam ekranın bütün kumandalarının kapasitif olması fiziksel düğmelere alışmış olanları biraz şaşırtsa da buna alışmak zor değil. Elin yaklaşmasını anlayan sensörlerle donatılmış olan sistemin Bluetooth bağlantısı kolay ve çabuk bir şekilde yapılabilirken Apple CarPlay, Android Auto ve MirrorLink gibi telefon bağlama sistemlerinin desteklenmesi olumlu. Araç hakkında detaylı bilgilerin de gösterildiği dokunmatik ekran üzerinde radyo istasyonları logolarıyla görülebiliyor. 4 hoparlör ve 4 tweeter'la bu segmentte yer alan bir araç için başarılı olan ses sisteminin ayarları da ünite üzerinden kolayca yapılabiliyor. Skoda Octavia'nın dış boyutları C segmenti hatchbacklere alışık olanlar için biraz zorlayıcı olabilir. Neden? 4.6 metrenin üzerinde sonuçta bir liftback bu. Ve bu boyutlar daha çok C segmenti sedanlarla yarışabiliyor. Dış görüş olarak görüş açıları gayet iyi. Özellikle A sütunu ince tasarlanmış. Yatık olmasına rağmen çok fazla önünüzde durmuyor. C sütunu ise beni şaşırttı açıkçası. Çünkü liftbacklerde biliyorsunuz geniş bir C sütunu vardır ve dışarıyı görmenizi engeller bu geniş C sütunu. Fakat bu araçta o kadar da büyük bir blokaj yapmıyor. Bunu belirtebilirim. Yalnız olumsuz yönlerine gelecek olursak araçta sadece arkada park manevra sensörleri var. Önde yok ve geri görüş kameramız da bulunmuyor. O biraz sizi zorlayabilecek şeylerden bir tanesi. Bununla birlikte zorlamayacak şeylerden bir tanesi çift kavramalı şanzımanımız. 7 ileri ve yarı otomatik. Özellikle de sportif kullanmıyorsanız aracı hiçbir şekilde hissetmiyorsunuz vites geçişlerini. Bu çok olumlu. Yine şehir içinde özellikle düşük süratteki manevralarda size kolaylık verecek olan şey direksiyon sistemi. Direksiyon sistemi çok yumuşak. Yani tek parmakla bile kullanabiliyorsunuz neredeyse. Ortalama sertlikte bir süspansiyon sistemine sahip otomobil. Bununla beraber 205'e 55-16 ölçüsünde lastikleri var. Tabii geniş yanaklarıyla bir amortisör etkisi yapıyor bu lastikler. Dolayısıyla böyle özellikle virajlarda böyle hafif hafif yalpalamaya başlıyor otomobil. Aynı zamanda ekonomi amacı güden lastiklerle donatılmış. Continental Eco Contact'larla donatılmış şu anda. Dolayısıyla hani performansa pek gelmiyor. Şunu da belirteyim. Aracın izolasyonu başarılı. Lastik sesi neredeyse hiç gelmiyor diyebilirim. Motor sesi özellikle de böyle 80 km/saat'in üzerinde ve bağırtırmıyorsanız motoru zaten hiçbir şekilde duyulmuyor. Rüzgar sesi 110 km/saatten itibaren 110-120 gibi aynalardan yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Onun dışında yani özellikle ses konusunda iç mekana sızan gürültü konusunda bir sorunu olduğunu söyleyemeyeceğim Skoda Octavia'nın.
Testini yaptığımız Skoda Octavia'da 1 litre hacimli turbo beslemeye sahip benzinli motor görev yapıyor. 115 beygir güç, 200 Nm tork üretebiliyor bu ünite. Çift kavramalı 7 ileri vitesli yarı otomatik şanzımanımızla beraber 0'dan 100 km/s sürate 10 saniyede ulaşabiliyoruz ve maksimum süratte 202 km/s olarak açıklanıyor. 1250 kilogram ağırlığında bir aracımız var ve verilerden de anlaşılacağı gibi öyle ahım şahım bir performansı olduğunu söyleyemeyeceğim. Özellikle düşük süratlerde çok canlı bir motor ve daha önce söylediğim gibi yüksek süratlerde sesi pek çıkmasa da alt süratlerde böyle devirli devirli hızlanıyorsanız eğer böyle motosiklet sesi gibi böyle metalik bir ses veriyor dışarıya ve bu da sportif zevk veriyor açıkçası insana. Eğer sportif zevk istiyorsanız 1.4 litre hacimli motora terfi etmenizi öneririm. 4000 lira gibi bir fark isteniyor ki bence değer kesinlikle. 17 inç çaplı jantlar veya 18 inç çaplılara terfi etmenizi öneririm eğer sportif sürüşlerden hoşlanıyorsanız. Pedal hislerine gelirsek mükemmel olduklarını söyleyebilirim. Alman otomobillerininki zaten harika. Biliyorsunuz bu araçta Volkswagen Golf temelleri üzerine geliştirilmiş. Dolayısıyla hem gaz pedalı hem de fren pedalı çok hisli. Frenler kuvvetli ve çok dengeli duruş sağlayabiliyorlar gerçekten de. Ne dedik? Süspansiyon sistemi ortalama sertlikte dedik. Direksiyon sistemi maalesef sportif bir zevk almak için biraz fazla yumuşak geldi bana. Yani konfor ağırlıklı hazırlandığını söyleyebilirim aracımızın. Koltukları da aynı şekilde. Evet, yan destekleri var. Çok kötü değiller ama daha çok konfor amaçlı. İşte bel destek ayarlı ve rahat modeller seçilmiş bu otomobil için. 1250 kilogram boş ağırlığı hareket ettiren 1 litre hacimli küçük motor aslında istediğinizde çok ekonomik olabiliyor. Dikkatli kullanımlarda 100 kilometre mesafede ortalama 5,5 litre gibi değerlere ulaşılabilirken ünitenin sportif sesine ve DSG'nin seriliğine kapılıp gaza basıldığında ortalama 100 kilometrede 10 litreye kadar ulaşılabiliyor. Test sırasında elde ettiğim 100 kilometre mesafede 6,8 litrelik ortalama ise makul. Manuel şanzıman ve Ambition donanım paketiyle 76.400 liraya alınabilen Octavia 1.0 TSI'yi çift kavramalı yarı otomatik şanzımanla almak istiyorsanız optimal donanım paketine geçmeli ve 93.900 lirayı gözden çıkarmalısınız. Testimize konuk olan Style paketli modellerse 99.400 liradan başlayan fiyatlarla sizin olabilir. Makyajla birlikte gelen dörtlü ön far tasarımı herkesin zevkine hitap etmiyor olabilir. Artı aracın donanımının biraz zayıf olduğunu söyleyebilirsiniz ama ben de şunu söyleyebilirim. Sonuçta Skoda Octavia C segmentinin giriş araçlarından bir tanesi ve bu sayede fiyatı düşük tutulabiliyor. Ayrıca konfora fazla önem verilmiş, belki biraz daha sportif olabilir diyorsanız hem Skoda sportif donanımlar sunuyor opsiyonel olarak hem de Volkswagen grubunda sportif bir marka var. Onun adı da Seat.
Makul fiyat ve donanımının yanında Volkswagen altyapısına sahip olması Skoda Octavia'nın en büyük avantajları arasında yer alıyor. Şayet büyük bir iç mekan ve devasa bir bagaj hacmine ihtiyacınız varsa zaten Octavia'dan başka yere bakmanız gerekmiyor. Bununla birlikte benden size bir öneri. Şayet benzinli bir aracı en üst paketle almak istiyorsanız 1.4 litre hacimli motora terfi edin derim. Pişman olmayacaksınız.